Bugün sizlerle birlikte köy bulacağız. Arkadaşlar geçenki ikinci serideki attığım videoya 10 like istemiştim. 8 like gelmiş. O zaman buna da 7 like isteyelim. Arkadaşlar ben bölüm dışı AFK bıraktım. Coinlerimiz falan büyümüş. Tavuk yumurtası da çıkmış. Hemen tavuk yumurtalarımızı kıralım. Hiç tavuk çıkmadı, neyse. Nereye kaçıyorsunuz? Gelin bakalım. Bir tane daha tavuk yumurtası çıktı. Oha. Bu hız neydi? Arkadaşlar dediğim gibi köy bulacağız. Ceza olarak seni öldüreceğim. Hemen köy arayalım. Bu tarafa doğru gidelim. Ha, pardon. Arkadaşlar tarlayı toplayayım hemen. Onu unutmuşum. Hemen tarlamız da büyümüş. Gelince koyunlarımızı çiftleştiririz. Köy bulursak inşallah. Sanırım bir stek çıktı. Hemen ekelim. Sonra da köy aramaya başlayalım. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 8 like geldiği için bu bölüme de 7 like gelsin. Bir dahakinde 4. bölümde belki 10 like isteyebiliriz. Hemen ekmek yapalım. Ne kadar varmış? Bir stek. Bunlar da kalsın. Hemen sandığımızı yerleştirelim. Etimizi koyalım. Ekmekle biz idare ederiz. Akşam oluyor, yatarız.
Arkadaşlar çiçek bulursak tek koyunlarımızı boyarız. Hemen köy aramaya başlayalım. Bu tarafa doğru gidelim. Keşke eğerimiz olsa atımızla arardık. Hemen buraya doğru gidelim. Mavi çiçek varmış. Yolumuzda olanları kırar alırız. Beyaz çiçek çok gerek değil ama. Olsun yine de alalım. Bayağı bir yol yürümemiz lazım. İki tane yavrusu varmış. Maden. Sarı çiçek de varmış. Onu da alalım. Şeker kamış da varmış. Onu da alalım. Bir tane daha çıktı. Çünkü ileriki bölümlerde büyü masası falan yapmamız lazım. Büyü basmamız lazım. Hemen şunları da alalım. Pembe gül de varmış. Kırmızı da varmış. Neyse tamam. Pembe gül burada bayağı çokmuş. Bu kadar yeter. Ah. Portal kalıntısı bulduk. Altınlarımızı da alırız. Hemen. Acıkmışız. Hemen yemek yiyelim. İki tane altın varmış. Sandık. Sandıktan ne çıkacak? İyi. Verimlilik. Koruma 2, kırılmazlık. Servet 2, kırılmazlık 3. Biraz uğraşmak gerek. Neyse toprak alalım biz de bari. Yeter bence bu kadar. Hemen nerede?
Neredeydi altınımız? Bir dakika. Ha. Öleceğiz. Su yok mu? Yanımda kovam da yokmuş. Ölüyorduk az daha. Şimdi lava falan atlamayalım. Oh. Daha demin olsak daha iyi olurdu. Suyu. Hiç mi köy yok ya? Eşek. <laughs> Bayağı bir yol gerekiyor. Maden zannettim, su yeriymiş. Bayağı bir ilerlemesi lazım bence. Hemen yemeğimizi de yiyelim. Az daha ölüyorduk. Hemen çıkmaya çalışalım. Mavi çiçeklerimizi alalım. 4 tane oldu şimdi. Kırmızı da varmış. Kırmızı da alalım. Şeker kamış da varmış. Alalım.
Hop. Arayalım bakalım. Of ya, köy bulması da ne kadar zormuş. Aa, köy bulduk. Tam da lafın üstüne denk geldi. Golem de var. Hemen çaplayalım burayı. Saman balyaları çapayla daha hızlı kırıldığı için çapayla kırmayı ben tercih ediyorum. Zaten bu evde bir şey olmuyor. Ama yine de bakalım. Gördüğünüz gibi. Bize lazım olur bunlar. Hemen tarlayı da çapalayalım. Hem tarlamıza da ekeriz patatesleri. Patates ekmeyeyim ya. Buğday ekeyim. Hop. Şuradaki eve de bakalım. Aa, havucumuz da çıktı. Hemen havuçlarımızı da alalım. Patatesleri de alalım. Tohumumuz bitecek. Hemen. Madenci evi varmış. Gördüğünüz gibi kule. Eğer çıkarsa eğerle alırız atı. Şurada bir tane ev vardı sanki, ben bakmamıştım. Buraya bakmış mıydım? Yok, bakmamıştım. Aa, turuncu lale de varmış. Onu da alırız. Buradan çıkmıyor mu ya?
Bayağı varmış. Mor da varmış. Mor sanırım. Arkadaşlar bu rengin hangi renk olduğunu yazalım bakalım. Bilenleri kalp atacağım. <laughs> Yanlışlıkla mavilere gittim ya. Madenci evine en son bakmak istiyorum. Başka da ev kalmamış. Gece olmuş. XP. Yataklık günüm var mı? Neyse köylünün evinde yatarız. Arkadaşlar bir elmas çıktı. Demir kasma çıktı. 3 tane obsidiyen çıktı. Bir tane zümrüt çıktı. Bir tane de demir bot çıktı. Oha. Çok iyi. Altını da giyelim. Şunu da şunu değiştirelim. Pembe koyun mu? Hiç yatakta ev yok mu ya? Köylüyü kaldırırım ben. Kalk. Heh, ben yatacağım. Sinirlenme hiç bana. Ne kapatıyorsun yüzüme kapıyı? Vururum sana. <laughs> Arkadaşlar bu köye taşınayım mı taşınmayayım mı yorumları bekliyorum. Arkadaşlar ben evimi bulunca hemen videoyu başlatacağım. Arkadaşlar sonunda evimi bulabildim. 15 dakika boyunca evimi aradım. Koyunları kırparız birazdan. Hem çıkan eşyaları da koyarız. Patatesleri bir dakika arkadaşlar. Ben şunları koyayım ilk önce. Havuçlar da kalsın. İlk elmasımızı koyalım oraya. Saman balyasını da koyalım. Bir dakika. Hemen renkleri çevirelim.
Başka renk oluşuyor mu diye bakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Sarı oluyor. Turuncudan iki tane yapalım. Yeter bize bu kadar. Pardon. Sonra da tarlamızı ekeriz. Havucumuzu filan. Hemen koyunlarımızı boyayalım. Arkadaşlar pardon, hemen kırpalım. Sarı kaçtı neyse. Hemen demirimizi alalım. O kaçan koyunu da çekeriz. Makas. Arkadaşlar domuzu da bir sonraki bölümde çekeriz. Buraya. Hemen de büyümüş. Gel bakalım. Gelsin. Kırpalım. Sonra da renklerini değiştiririz. Başka yavruların rengini değiştirelim. Sen sarı. Başka. Hemen bir de çiftleştirelim.
Çıkın da bakalım yavrulara. Turuncu kalsın. Tamam yeter. Çıkın. Hoppa. Hemen tarlamızı da ekelim. Buğdayları artık kırarız. Arkadaşlar sandık düzenim şu anlık çok kötü ama ben bir sonraki bölümlerde sandık odası yapacağım. Siz hiç merak etmeyin. Artık bu sandığımız olmuş. Hemen havuç kalsın, demirleri koyalım. Makas koyalım. Hemen eşyalarımızı da buraya koyalım. Bazılarını yetmemiş olabilir ama mecbur kıracağız. Ne yapalım? İki satır patates olur, iki satır havuç olur. Gerisi de buğday olur. Buğday daha çok önemli olduğu için hayvanlar için. İki satır olmadı ama şuraları da koyalım. Ne yapalım? Hop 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 hop. Yeter böyle. Arkadaşlar köye taşınırsak ben köyü yine çiftliğim falan kururum ama evi yıkmam. Ev hala burada durur. Siz yeter ki taşının deyin. Ben hemen taşınırım. Hem bundan daha güzel olur. Bu ilk olduğu için çok kötü yaptım. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 7 like'da yeni seri gelecek. Kendinize iyi bakın.